Efendim herkese merhabalar. 28 Ağustos Perşembe günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Türkiye birkaç gündür savunma sanayinde olan bitenlerle yatıp kalkıyor desek herhalde yanlış bir şey söylemiş olmayız. Önce MK'nin başkanı İsmet Sayhan tutuklandı. Dün de Assan Grup adında büyük bir savunma şirketinin sahibi Emin Öner ve genel müdürü Gürcan Okumuş FETÖ'ye üye olmak ve askeri casusluk suçlamasıyla gözaltına alındı. Assan'a bağlı 10 şirkete de kayyum atandı, el kondu. Şimdi bakın, askeri casusluk meselesi dün de anlattım. Çok hassas bir konu ve gerçek anlamıyla bir kırmızı alarm durumu var Ankara'da. Fakat biraz bunun arka planına inip Türkiye'de ne oldu, ne oluyor, savunma sanayinde neler yaşanıyor, biraz bunu anlatmak istiyorum bugün size. Türkiye son yıllarda savunma sanayinde gerçek anlamıyla bir patlama yaşadı. Yani muazzam bir büyüme yaşadı. 7 milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz. 7 milyar dolar. Daha büyük rakamlar vereyim size. 2025 sonlarında 8 milyar doları geçmesi bekleniyor. %20'den 25'ten fazla bir büyüme eğrisiyle devasa bir sektörden bahsediyoruz. 2.8 milyar dolar ilk yarısında 2024'ün ithalat yapılmış. 3.6 milyar dolar da ikinci 6 ayda yapılmış. 3500 tane firmadan bahsediliyor. İrili ufaklı 10.000'e kadar çıktığı söyleniyor yan sektörlerle beraber. Ve toplamda 110.000 kişi bu sektörden ekmek yiyor. Arka plana baktığınızda ise şöyle bir şey var. Dün işte bu MK ile ilgili gelişmelerden size bahsettim. Ankara'da araştırınca karşıma şöyle bir tablo çıktı. Geçtiğimiz yıllarda, ki bu anlatacağım tablo aslında biraz Erdoğan'ın yoğurt yeme biçimiyle ilgili. Bunu burada eleştireceğimi zannetmeyin. Çok enteresan bir şekilde destekleyeceğim. O da şöyle. Şimdi bundan bir süre önce Erdoğan savunma sanayi ile ilgili bir karar alıyor. Bunun bazı işlerle ilgili Erdoğan'ın böyle bir yoğurt yeme tarzı var. Bir tekstil sektöründe bir arkadaşım yıllar önce bana şunu anlatmıştı. Büyük bir oyuncu. İBB Başkanı olduğunda Erdoğan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda tekstil sektöründeki bütün iş adamlarını topluyor ve diyor ki sorunlarınız neler? Neye ihtiyacınız var? Efendim işte denetleme var, yok şu var, bilmem ne var. Belediyede izinler alamıyoruz, ruhsatlar falan. Hepsini çözeceğim diyor. Önünüzü açıyorum. Yetki ve selahiyetim olan ne varsa benim çerçevemde, benim ne diyelim gücüm çerçevesini daha o yıllarda önünüzü açıyorum. Yürü ya kulum. Ve diyorlar ki bizim tekstil sektöründe İstanbul kaynaklı, İstanbul merkezli tekstil devlerinin büyümesinde büyük rolü oldu. Şimdi aynı şeyi MK'de yapıyor. Bu savunma sanayinde nereden nereye gelindiğini anlamanız için makine kimya endüstrisinin statüsü 1950'lerde bir kit olarak, kamu iktisadi teşebbüsü olarak kuruluyor. İçine işte diyelim ki bizim üniversitelerimizden, ODTÜ'den, İTÜ'den mezun mühendisler ve burada çalışmalara başlıyorlar. Mesele sadece burada mühimmat ve silah üretmek değil. MKE aslında bir anlamıyla ciddi bir know-how, gelişen teknolojiyle ciddi bir know-how da üretmeye başlıyor. Yani bir kurum hafızası oluşuyor diyelim. Fakat 2021 yılında Erdoğan bir düzenleme yapıyor ve diyor ki bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle 3 Temmuz 2021'de yayınlanan kararnameyle tamamı hazineye ait sermayeli bir anonim şirket haline getiriyor MK'yi. Ve burada kamuoyuna yansımayan tarafı çok tartışıldı. Yok MK'yi özelleştiriyorlar falan filan. Şöyle bir şey yapıyorlar. Diyorlar ki bakın eş zamanlı çalışanlara, çok kıymetli mühendislere, ciddi know-how olan bir takım kilit adamlara ya sizi başka kurumlara sevk edeceğiz. Atıyorum devlet su işlerine, Orman Genel Müdürlüğü'ne veyahut da tazminatınızı verelim ayrılalım. Ama eş zamanlı olarak Erdoğan ne yapıyor? Dönüyor. Atıyorum Ahlatçı Holding. Diyor ki patronuna, adamda para var. Savunma sanayine yatırım yapacaksın. 200 milyon dolar, 300 milyon dolar neyse patlayıcı TNT üreteceksin. Ve bu çocukları da alacaksın. Bayraktar'ın aslında bu ok gibi çıkışının arkasında yatan sebep de o. Atıyorum Aksungur. Bu projeler zaten MK'de var. Adamlar dosyayı alıyor koltuğunun altına, Bayraktar'ın yolunu tutuyor. Bu arada şunu demiyorum. Yani yapılan şey yanlıştır, doğrudur. Mesele burada yanlış doğru değil. Bir stratejik, ideolojik, siyasi bir karar veriliyor. Mesele şu, tabii ki bunu yandaşlara veriyor. Yani bildiği, sevdiği adamlara, yani liyakat diye bir şey olmadığı için lafını dinleyen, oradan payını da alıyor bu arada. Bundan şüpheniz dahi olmasın. Bütün bu holdingler, büyük şirketler, işte Bayraktar Türkiye'nin bugün vergi rekortmeni ve bahsettiğimiz pazar 7 milyar dolar. Şimdi buraya kadar her şey normal ve Türkiye sadece bölgesinde değil, dünyada, bakın dünyada onlarca ülkeye ihracat yapan, savunma sanayi ile ilgili patlayıcı veren, bilmem ne işte silah satan bir ülke haline geldi. Fakat asıl şimdi zurnanın zırt dediği yer. Bir görüntü size paylaşacağım.
Değerli konuklar, saha başkanı olarak ben Arca firmasını Sayın İsmail Bey, Özgür Hanım ve MSM Grup'tan Yakup Bey'i tebrik ediyorum. Çünkü bu fuarın en büyük kontratı bu anlaşmaydı ve ihracat anlaşması. Bu anlamda ülkemizin gelmiş olduğu bu mühimmat üretimi konusundaki seviyeyi de gösteriyor. Ülkemiz için bir gurur vesilesi. Ben bu vesileyle huzurlarınızda hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Öncelikle böyle bir gururu yaşadığımız için tüm ekip arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Bizim için büyük bir adım, büyük bir gurur. Buna da vesile olduğu için Saha Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Haluk Bayraktar'a da tüm desteklerinden dolayı şükranlarımı arz ediyorum efendim. Sağ olun.
Bu görüntüde enteresan bir fotoğraf bu. Yani buradaki aktörlere iyi bakın. Haluk Bayraktar, yani Selçuk Bayraktar'ın abisi, bir ihracat anlaşmasında taraflar bir araya gelmişler. Arca ile MSM Grup arasında bir anlaşma yapılıyor. Topçu mühimmat sözleşmesi yapılıyor. Alkışlanıyor falan filan. Burada bir aktör var. Arca'nın sahibi İsmail Terlemez. İsmail Terlemez bundan birkaç yıl önce bir mühimmat yüzbaşısı, bir subay. Ve bugün dünyanın dört bir tarafında milyar dolarlık, bakın milyar dolarlık anlaşmalara imza atan bir şirketin sahibi. Allah Allah. Biraz deşince ortaya şu çıkıyor. Şimdi diyelim ki MK'nin ürettiği patlayıcılar, silahlar veya bir takım kamu kurumlarının yaptığı işler. Şimdi eskiden ne vardı? MK, Aselsan, Roketsan, işte TUSAŞ, TAİ havacılık tarafında, Barutsan, bunlar kamu olarak algılanıyordu. Fakat değişen dünyada Erdoğan bu silah pazarının ne kadar büyüyebileceğini, Türkiye'nin buradaki imkan ve kabiliyetlerinin ne olacağını görüp böylesi bir tırnak içi özelleştirme hamlesi yapıyor ve damat da bunun en büyük oyuncusu haline geliyor. Şimdi neden böyle bir firma kuruluyor? Yani İsmail Terlemez dediğiniz bir mühimmat yüzbaşısı milyar dolarlık bir şirketin sahibi haline geliyor. Burada bakıyorsun Haluk Bayraktar en yakınındaki adam. Ama bana gelen bilgi aslında bu bir paravan. Yani aslında şirketin sahibi Haluk Bayraktar. Peki neden böyle bir şey yapılıyor? Yani bu 155 milimetrelik top mermisi hikayesi biliyorsunuz çok önemli. Bununla ilgili Bahadır Özgür Gazete Duvar'da uzun uzun bu haberleri yaptı, yayınladı. Bizim özellikle Sırbistan üzerinden yaptığımız bir takım işler var. Bizim işte Libya'ya yolladığımız silahlar, patlayıcılar, bir sürü hikaye var. Neden? Şundan dolayı. Uluslararası anlaşmalara göre yasak. Yani bir devlet bu yasakları delip bir satış, bir iş yapamaz. Ama sen bir şirket kurarsan o şirket üzerinden her türlü şey yaparsın. Konteynerleri yüklersin malları. Akdeniz'de gider, yanına da bizim gemilerimiz eşlik eder. Hatırlar mısınız bilmiyorum. 2020 yılında Yunanistan'ın güneybatısında bir gemiye, Rosalina A adlı bir yük gemisine Almanlar İrini adlı bir operasyon yaptı. Gemiye helikopterle indirme yaptılar, gemiyi durdurdular ve arama yaptılar. Libya'ya yönelik bir yaptırım var, silah yaptırımı var ve bunun delindiği iddiasıyla bir operasyon yaptılar. Sonra çıkıp özür dilediler. Dediler ki yok ya şüpheli bir şey bulamadık falan dediler. O gemide ne vardı?
Dolayısıyla yani burada bir büyük oyun var. Türkiye bu anlamıyla bu büyük pazarda sadece legal silah satışları değil, illegal silah satışları da yapıyor ve bu tür paravan şirketler üzerinden operasyon çekiyorlar. Şimdi çok enteresan bir şey anlatacağım. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'in Türkiye üzerinden Ukrayna'ya Grad füzeleri yolladığı haberi çıktı. Şimdi Vučić çıktı, dedi ki bunu yalanladı. Bende bir sorumluluk yok. Eğer bir sorumluluk arıyorsanız Erdoğan'a bakın, Türkiye'ye bakın dedi. Bu yansıyan skandaldan sonra bir başka olay, bu Arca ile ilgili. Bunların Ukrayna'ya gene Sırbistan üzerinden, Avrupa'daki bazı ülkeler üzerinden patlayıcı yolladığı, işte mühimmat yolladığı, Rusların da bu mühimmatın menşeini öğrenip bunun arkasında Türkiye'nin olduğunu görüp şu anda bir operasyon başlattıkları bilgisi. Şimdi mesele, dünden beri anlatıyorum. Burada çok ciddi bir pazar var. Çok ciddi. 7 milyar dolardan bahsediyoruz. Ve burada Türkiye içinde bir siyasi kavga da var. Bakın bugün dünya öyle bir yere gidiyor ki biz sadece bölgede işte Suriye'de şu oldu, Rusya'da bu oldu, Ukrayna'da bu oldu diye bakamazsınız. Çok büyük bir küresel dönüşüme, bir kırılmaya doğru gidiyor dünya ve bunun merkezinde, gerçek anlamda söylüyorum, merkezinde Türkiye var. Ve Türkiye'de özellikle 15 Temmuz sonrası bir akıl, devlet aklı dediğiniz şey diyor ki kardeşim, yani öyle bir hazırlık yapmamız gerekir ki burada sen savunma sanayi ile ilgili yaptığın şey doğru mu? Doğru. Niye? Abi önünü açıyorsun, kararları alıyorsun, ruhsatları veriyorsun. Yani deli gibi büyütüyorsun. Ama yandaş çevreni büyütüyorsun gene. Ekosistemini buna göre kuruyorsun. Kafan buna göre çalışıyor. Yani yerli ve milli dediğin aslında cebe çalışıyor. Yani bütün topluma dağıtabildiğin bir refah yok. Bakın size bir örnek vereyim. Geçen bir süre önce anlatmıştım. Dünyada en büyük savaş Çin'le Amerika arasında. Büyük bir savaş var. Ve bunun yani açık kaynaklardan her türlü boyutunu görebiliyorsunuz. Çin neyi başardı? Bakın otomotiv sektöründe Çin bugün dünya devi. Almanları yıktı. Amerikalıları yıktı. Nasıl başardı? Çin Komünist Partisi bir karar aldı. Finansmanını bankalara, kamu bankalarına dedi ki kardeşim otomotiv sektörüne para yatıracaksınız. Milyarlarca dolar para yatırıldı. Bu parayı yaktılar. Resmen yaktılar. Yurt dışından uzmanları getirdiler. Danışman yaptılar. Özellikle akıllı arabalar ve piller konusunda, yani otonom sistemler konusunda muazzam bir yatırım. Sadece bununla kalmadı. İşte atıyorum bizde var ya ÇED raporu çıkacak, yok bilmem ne çıkacak. Adamlar o çevre şeylerini, kurallarını hiçe sayarak şehirler kurdular. O mühendislerin yaşayacağı uygun konutlar, altyapılar. Bunu böyle birkaç yıl içinde yaptılar. Sen bunu özel sektöre yaptırmaya kalktığında ben bir otomotiv fabrikası kurayım, 4-5 yıl sürüyor. İzinler alacağım, bilmem ne yapacağım.
Adam bunu tepeden, yani yukarıdan aşağıya bir şekilde çatır çatır yapıyor ve yaptı, başardı. Şimdi Türkiye'de zaten MK'nin gidişi vardı ve diyorsun ki kardeşim ben dünya artık böyle, ben özelleştiriyorum. MK'yi tırnak içinde özelleştiriyorsun. Oradaki projeleri alıyorsun. Mühendisleri alıyorsun. Yandaşlara veriyorsun. Yandaşlar bunu alıyor ve pazar gerçekten büyüyor ve başarı öyküsü. Çünkü çalışan çocukların hepsi belli kim oldukları. Vatan millet için çalışıyor. Kardeşim ben yerli milli için çalışıyorum diyor. Ama sonuçta orada maaş alıyor. MK'de aldığı maaşın belki 5 katını alıyor. Zannetmiyorum ama birileri zenginleşiyor. Muazzam bir zenginleşme. Ve bunu böyle hani matruşka gibi içine koyduğun bir takım firmalarla akılca, kendilerince akıllı bir şekilde yapıyorlar. Ama dünyanın gittiği yer böyle değil. Bakın işte MK'nin başkanı casusluktan içeri alındı. Assan Grup, devasa bir grup. Sahibi ve genel müdürü FETÖ üyeliğinden içeri alındı. Bakın bunlar çok hassas konular. Bu senin güvenliğin, senin projelerin, senin geleceğin, senin savunma sanayinin en hassas yerin. MK'nin başındaki adam casusluktan içeri alınıyor ya. Ve dün de söyledim. Bakın bu bir kırmızı alarm durumudur. Bu adamlar, bu sektörde şu bahsettiğim firmalar. Ben bunu biliyorsam Ruslar o firmanın arkasında kim olduğunu bilmiyor mu? Özetle toparlayacak olursak savunma sanayinde bugün Ankara'da yaşanan bu gözaltılar, tutuklamalar, bir büyük itişmenin, devlet içindeki itişmenin, bazı kurumlar arası, özel şirketler arası itişmenin, çünkü çok büyük bir pasta sonucu. Ancak şapkanızı çıkartıp önünüze koyup düşünmeniz gereken şey şu. MİT'i niye özelleştirmiyorsunuz? Niye? Milli İstihbarat Teşkilatı'nı özelleştirelim abi. Canavar gibi çocuklar var. Dönelim diyelim ki Koç Holding'e. Kardeşim ben MİT'i sana veriyorum. Sana veriyorum. Daha efektif bir hale getir. Niye yapmıyoruz? Yapamazsın. Çünkü orası kar amaçlı bir yer değil. Sen kar amaçlı yapmaya kalktığın anda patlarsın. Şirket karlılığa bakar. Bugün tam tersi oluyor dünyada. Ve burada büyük bir tartışma var. Dünyanın en büyük yapay zekada, bilişim sektöründeki en büyük firmalarının CTO'ları Amerikan ordusu tarafından işe alındı. Niye biliyor musunuz? Amerika contractor dedikleri büyük şirketlerle işbirliği anlaşması yapar. Yani Northrop Grumman, işte Boeing, onlarca devasa milyar dolarlık dünya devi diyeceğimiz şirketler var. Ama Amerikan ordusu kalktı, özel sektördeki adamlara albay rütbesi verdi ve özel bir birim kurdu. Siber güvenlikle ilgili ve yapay zeka ile ilgili. Facebook'un yok bilmem Palantir'in en önemli adamlarını transfer ettiler.
Niye? Niye böyle bir şey yapıyor? Özel şirketlerden alıyor. Adamı bir de yani orduya rütbe veriyor. Yani sana sorumluluk veriyor. Bağlıyor seni. Tam tersi bakın. Niye? Abi yani bazı şeylerde işin gittiği noktada dünyanın en parlak beyinlerini Amerika, CIA alıyor. Yıllar önce bu özellikle internetin patlamasıyla beraber, yani tech bro dediğimiz teknoloji firmalarının devasa büyümesiyle beraber Amerika'da şöyle bir şey oluyor. Bu Ivy League dedikleri en iyi okullardaki en parlak öğrenciler nereye gidiyor abi? Silikon Vadisi'ne gidiyor. Aa, bir bakıyorsun CIA'de insan kaynakları konusunda büyük sıkıntı oluyor. Çok büyük sıkıntı oluyor. Bunu bilerek söylüyorum. Çünkü öyle paralarla gidiyorlar ki o kıymetli insan kaynağını alıyorsun ve devlette kullanacaksın, kullanamıyorsun. Çünkü para çalışıyor. Adam diyor ki ben daha iyi yaşayacağım kardeşim diyor. Bu zekamı ben başka yerde kullanacağım. Çocuğum daha da iyi okuyacak. Ben tekne uçak sahibi olacağım diyor. Ama devletin bir zafiyeti ortaya çıkıyor. Niye Çin'de aynı şey yok? Niye Çin bu kadar büyüdü? Burada ortaya çıkan fotoğraf, gidişatı söylüyorum. O yüzden bu kırılma, bu itişme sadece sandığımız bir pazar ve pasta kavgası da olmayabilir. Bakın olmayabilir. Dolayısıyla evet, geldiğimiz noktada fotoğrafın bize arz ettiği 7 milyar dolar, 100 bin kişi yemek yiyor bu işten. Bu bir alkışlanması gereken bir fotoğraf. Ama ve lakin burada bir güvenlik açığı var. Dolayısıyla devletin bugün karşı karşıya kaldığı dilemma budur. Bundan sonra bu AK Parti gittikten sonra biz bunu nasıl adam edeceğiz? Nasıl düzelteceğiz? Hangi güvenlik protokollerini uygulayacağız da bu firmalar dünyanın her yerinde iş yapsın? Tabii ki yapsın. Ama bizim bir takım Ar-Ge projelerimiz var. Bizim Ankara'da son derece mahrem, bakın son derece mahrem, kozmik düzeyde diyorum, bir takım projeler var. Bu projelerin sızmaması için Türkiye'nin en acil ihtiyacı ne sizce? Güvenlik konusunda. En önemli ihtiyacı ne? Nükleer silah. Türkiye'nin bir nükleer silah projesi varsa ve bu gizli bir şekilde yürüyorsa şu anda, Pakistan'dan aldıysak biz bu know-how'u. Abi bunu yapacak olan özel şirket mi, devlet mi? Bakın, özel şirket mi, devlet mi? Tabii ki devlet. Sızma engellemesi gerekiyor. Ha sen dersin ki ben öyle bir şey yapacağım ki, öyle bir bağlayacağım ki bu özel şirketleri bu işi yaparken sızmayacak. Yok öyle bir dünya. Öyle bir dünya yok. O yüzden bu bence çok hassas ve önemli bir konu. Etraflıca konuşulması gerekiyor. Çok bir hakkın konuştuğumu düşünmüyorum. Ama dediğim gibi önümde onlarca isim var. Çok acayip. Doğrulatmadan da çıkıp konuşmak istemiyorum. Ama bu istihbarat savaşları olarak gözüken bu fotoğrafın arkasında başka bir itişmenin de olduğunu düşünüyorum. Günü gelir, yeri gelir, daha detaylı konuşuruz. Herkese iyi akşamlar efendim.